Diğer bir tartışma da, çok vaktinizi almayalım ama deniliyor ki Almanya'da, Avrupa'da yaşayan Türkler daha çok Türkiye siyasetine ilgileniyorlar, Almanya siyasetini hiç takip etmiyorlar.
Hı hı.
Örneğin Duisburg'un belediye başkanı kim olduğunu biliyor musunuz?
Aslında ben o konuda gerçekten çok geri plandayım. Siyaseti hiç takip etmiyorum.
S P D'li Sören Link buranın belediye başkanı. Yeni başbakanımızın adını biliyor musunuz?
Bilmiyorum. <laughs> O dediğiniz beyefendi.
Evet. Duisburg şehrinin belediye başkanı biliyor musunuz kim olduğunu?
Ben bilmiyorum. Ben gerçekten bilmiyorum. Bil, onu da bilmiyorum.
Almanya Başbakanı kim şu anda?
Gerçekten bilmiyorum.
Evet. O zaman söyle. Örneğin Duisburg'un belediye başkanının ismini biliyor muyuz?
Bilmiyorum.
Evet. Hangi partiden <laughs> olduğunu da bilmiyoruz herhalde. Örneğin siz Duisburg şehrinin belediye başkanı kim olduğunu biliyor musunuz?
Hiç bilmiyorum. Ama Türkiye'dekilerini e, takip ediyorum.
Dolayısıyla Almanya Başbakanı kim olduğunu da bilmiyorsunuz.
Ya neydi onun ismi şimdi?
Bir Merkel vardı bir zamanlar.
Ya o gitti, o şimdi e,
Scholz gitti.
Scholz, o da gitti doğru.
Gitti o.
Ya ben buradakiler bana ne ya? Ben, ben
Evet, Friedrich Merz şimdiki başbakanımız. Evet. Örneğin Duisburg şehrinin belediye başkanını biliyor musunuz kimdir?
Ben hayatta burada siyaset konuşulduğunu e, ya da seçim oluyor, hiçbir yerden haberimiz bile olmuyor ki. Yani Duisburg'da yönetildiğimizi bile bilmiyoruz. Kim yönetiyor, kim geliyor, kim gidiyor. Türkiye'de tabii ki siyaset konuşuluyor. Yani o da kötü bir şey. Bizim için de kötü bir şey. Yani siyaset çok doğru bir şey değil zaten. Ha, siyasetçiler kendi aralarında konuşsunlar ama insanlara alet etmesinler.
Evet.
Onlar kardeş gibi yaşasınlar ülkede. Hani siyaset hep ayrıştırıcı oluyor bizde maalesef. Ama bu Avrupa'da böyle bir şey görmüyorsun. Yani kim hangi partiden kim bilmiyor, hiç alakasız bir iş.
Örneğin Almanya Başbakanını tanıyor musunuz şu andaki başbakanı?
Vallahi tanımıyorum, yalan söylemeyeyim. Tanımıyorum şu anda.
Peki
Eskiden Kohl'u tanıyordum, o beni tanıyordum. Şimdi gelen tanımıyorum.
Merkel'den sonrasını tanımıyorum diyorsun.
Merkel sonra tanımıyorum.
Peki Duisburg'un belediye başkanı kim biliyor musunuz?
Çünkü vallahi onu bilmiyorum. Şimdi niye yalan söyleyeyim şimdi kalkıp da adamlar orada aylık alıyor, ben niye yalan söyleyeyim? Ama yine de Cenab-ı Hak hakkında kimse iyiyse o gelsin. Neresi olursa olsun.